Şekildeki çıkrık sisteminde özdeş K ve L cisimleri şekildeki konumlarından tutulmaktayken aynı anda serbest bırakılıyor. Buna göre cisimler hareket ederken yargılarından hangileri doğrudur? Sürtünmeler önemsizdir. Öncelikle bu cisimlerin ağırlıklarını gösterelim. Soruda bu cisimlerin özdeş olduğu söylenmiş. Dolayısıyla ikisinin ağırlığına da G diyelim. Çıkrık sistemimiz serbest bırakıldığı anda burada gösterdiğim O noktası etrafında dönmeye başlayacaklardır. L cisminin asılı olduğu ip sistemi bu yönde döndürmeye çalışırken K cisminin asılı olduğu ip ise bu yönde döndürmeye çalışacak. Küçük çıkrık yarıçapına R diyelim. Büyük çıkrık yarıçapına da iki R diyelim. Şimdi bunların oluşturduğu tor- torklara baktığımız zaman bakınız L'nin oluşturduğu tork G çarpı iki R. K yükünün oluşturduğu tork G çarpı R. Buradan görüldüğü üzere L'nin oluşturduğu tork K'nin oluşturduğu torktan büyük olduğu için sistem arkadaşlar bu yönde dönecek. Şimdi sistemimizin dönme yönünü tespit ettik. Bir de buradaki gerilme kuvvetlerini gösterelim. S bir ipindeki gerilme kuvvetine T bir, S iki ipindeki gerilme kuvvetine de T iki diyelim. Sistem L'nin torkunun büyük olmasından dolayı şu yönde hareket ediyordu. Dolayısıyla L yükü aşağı inerken K yükü ise yukarı çıkmaktadır. Şimdi birer tur döndüklerini düşünelim. Yani bir tur sonucunda K yükünün bağlı olduğu çıkrık çevresi kadar ip saracak. Çevresi iki pi R. Bir tur döndüğünde iki pi R sardığını düşünün. iki pi R'nin karşılığı da H olsun. Şimdi L yükü ise arkadaşlar bir tur döndüğünde çevresi dört pi R. Dolayısıyla bir tur sonunda iki pi R'nin iki katı olan iki H kadar ip saracaktır. Bu sistem ivmeli hareket yapıyor. İvmeli hareket yaptığında alınan yolu bir bölü iki A çarpı T kareden. Bakın burada bir bölü iki sabit, T de ortak. Şunu söyleyebiliriz. Alınan yollar ivmeyle doğru orantılıdır. Bu durumda L cisminin ivmesi iki A iken K cisminin ivmesi A'dır. Şimdi buradan yola çıkarak öncüllerimizi değerlendirelim. Bir, L cisminin ivmesi K cisminin ivmesinden büyüktür. Bakın L cisminin ivmesi iki A iken K cisminin ivmesi A'dır. Dolayısıyla bu öncülümüz doğru. S bir ipinde oluşan gerilme kuvveti S iki ipindekinden büyüktür. Sistem yukarı doğru hareket ediyorsa buradaki T bir ip gerilmesi demek ki G'den büyüktür. Yazalım. T bir büyüktür G'den. Şimdi L cisminin olduğu kısma bakalım. Bu sistem aşağı doğru hareket ediyordu. Bu durumda G büyüktür. T iki olması gerekir. S bir ipinde oluşan gerilme kuvvetinin S iki ipinden büyük olduğu söylenmişti. Baktığımızda evet bu öncül de doğru. üç. S iki ipinde oluşan gerilme kuvveti K cisminin ağırlığından büyüktür. Buraya dikkatle bakalım. Bakın S iki ipinde oluşan gerilme kuvveti T iki iken ağırlık bundan daha büyüktür. Halbuki burada gerilme daha büyüktür olduğu dediği için üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız bir ve iki olur.